Bu arada ama gözaltı işlemi gerçekleştiği halde tedbir kaldırılmadı. Tedbir devam ediyor. İçeride hala polis otobüsleri var. Dışarıda da hala polis bariyeri var. İlker, bu arada evet biraz önce aracı takip edip edemeyeceğimizi sordun ama mümkün değil. Çünkü aracımız çok yukarıda, kesildi önü ve İmamoğlu'nun aracı 5 dakika önce hareket etti. Yani alınan tedbirler İmamoğlu'nun görüntülenmesini, takip edilmesini, peşinden gidilmesini, bu sürece dair tüm basına yönelik her türlü şeyi engelliyor.
Hemen çok kısa. 6.15 itibariyle bekleyemeyiz arkadaşlar.
Canlı yayındayız lütfen. Buyurun efendim, canlı yayındayız, devam edelim.
Bak, 6.15 itibariyle alınmış bir gözaltı kararı var. Bu gözaltı kararına uygun olarak içeride bir arama yapmışlar. Şimdi sağlık kontrolüne götürdüler. Şu an için bilgimiz bu. Daha sonra detaylı bilgi.
Efendim gerekçe nedir?
Arama devam ediyor mu? Yok, bitti arama.
Ailesi evde mi?
Bitti.
Suçlama nedir efendim? Suçlama ne?
Şu an bir bilgimiz yok. Kontrol ediyoruz.
Efendim peki terör operasyonu mu?
Değil, değil, değil.
Terör operasyonu olmadığına dair kısacık bir değil şeklinde bir sesle bunun bir terör operasyonu olmadığını söylediler. Sağlık kontrolüne götürülüyor. Muhtemelen Bayrampaşa Devlet Hastanesi'ne götürülme ihtimali var. Oradan da emniyete götürülecek. Operasyonun hangi birim tarafından yapıldığını henüz bilmiyoruz. Savcılıktan da bir açıklama gelmedi. O açıklamalar geldikten sonra daha netleşecek İmamoğlu hangi gerekçeyle gözaltında, hangi birimde gözaltında tutulacak, bu gece gözaltında kalacak mı? Eğer bu bir terör operasyonuysa 4 gün boyunca gözaltında kalacak mı? Buna dair net bilgiler önümüzdeki dakikalarda ortaya çıkacaktır. Çünkü İmamoğlu artık buradan gitti, artık buradan götürdüler. Bu dakika itibariyle yavaş yavaş açıklamalarda gelmeye başlayacaktır. Dün akşam biliyorsunuz İmamoğlu'nun diploması iptal edilmişti. Sonrasında bir iftar sofrasında aldığı haberi, o iftar sofrasından tepki göstermiş ve kendimi milletime emanet ediyorum demişti. İftar sonrasında da neler yaşanıyor ve hukuken neler yapılabilir diye bir toplantı yapacaklardı ekipleriyle ve sonrasında da zaten muhtemelen İmamoğlu sahura kalktıktan sonra sahur sonrasında da bu operasyon gerçekleşti. Şu an adresinde değil, sadece eşi var burada. Belki çocukları içeride olabilir ama kendisi hangi birime götürülecek ona dair bir bilgi yok ama yakın isimlerin de gözaltına olduğuna dair iddialar var.